Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika, tadı gerçekten muhteşem, hem üzüm pekmezini andıran harika bir üzüm marmelatı yapacağız. üç kilo kadar almış oldum ben üzümlerimi ayıkladım. Tane olarak da alabilirsiniz. Benim gibi alıp e, ayıklayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Onları bir güzel yıkadıktan sonra robotumun içine dolduruyorum. Bir iki döndürdükten sonra zaten tamamen ezilmiş oluyorlar. Yap, yapacağımız tenceremizin içerisine süzgecimizi aldıktan sonra geçirmiş olduğumuz robotumuzdaki üzümlerimizi içerisine boşaltalım. El yardımıyla onları tamamen tabanına geçmesini sağlayalım. Robottan geçirdiğimiz için zaten e, üzümün sadece kabukları kalıyor. Görmüş olduğunuz bütün üzümlerimize aynı işlemi uygulayacağız. Evet, yine aynı işlemi uygulayalım. Üzümlerimiz tamamen bitene kadar aynı işlemi uygulayacağız. Gerçekten tadı e, den-, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika oldu. Hem dediğim gibi üzüm pekmezini andırıyor. Pekmez niyetine de yiyebilirsiniz. Marmelat olarak da kurabiyelerinizde kullanabilirsiniz. Evet, bunu da aynı şekilde yine elimizle geçirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamen üzümlerimizi geçirdik. Onu da tenceremizin içerisine boşaltalım.
İlk önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra altını orta derece ateşe alalım. Katılaşmaya başladıktan sonra da kısalım. Katılaşmaya başladıktan sonra kesinlikle başından ayrılmayın. Yani tenceremizin tabanını tutabilir. Karıştırarak koyulaşmasını sağlayalım. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Ben ocağımın altını kıstım. Üzerindeki bu köpükleri alalım. Hem marmelatımızın daha böyle berrak hem daha güzel gözükmesi için. Dediğim gibi yediğiniz zaman hem üzüm pekmezini andırıyor hem de mayhoş bir tadı var. Marmelat niyetine. Üzüm şerbeti bile yapabilirsiniz. Zaten rengi koyulaşmaya başladı. O kokuyu almanızı isterdim gerçekten. Pekmez gibi koktu. Evet, görmüş olduğunuz gibi katılaştı. Yine üzerindeki köpüklerini alalım. Tamamen o görmüş olduğunuz köpükleri üzerinden alalım. Tam üzüm mevsimindeyken yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten tadı muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.